Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'tayız ve Brawl Stars'ta sizlerle birlikte kupama şuraya kadar getirmeye çalışacağım. Maalesef bir arkadaşıma hesabımı verdim. Beni rezil etti ve bu kupaya kadar düşürdü beni.
Evet, 15.100 kupaydı. 200. Yok.
O kadar emek etmiştim ama biz yeniden kasarız ya. Hileci arkadaşımla kasalım.
Onunla kasmayalım. Bence bu sefer bu videoda, ilk videoda tek olarak ne kadar iyi olduğunu göster.
Byron'la ben proyum. Kimse bilmiyor daha bunu.
Tamam o zaman ilk 4'e gir. Pardon, ilk 3'e gir.
Tamam.
4 dedim yani.
Tamam, kabul ediyorum hocam.
Tamam. İlk 4'e 3'e gir, ilk 3'e gir.
Tamam, çok kolay. Easy.
Az önce kaçıncı oldun?
Üçüncü oldum.
Ha tamam o zaman.
Aha nani.
<laughs> Arkadaşlar şu anda yanımda arkadaşım var.
Aha nani gitti nani.
Onun dediği en iyi söz. Nani? En iyi nani der. Orada bir Edgar var. Senin kankan. Orada mı lan o?
Ya o.
Gitti gitti. O diğer tarafa gitti. Herhalde.
Yok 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 yok.
Evet, diğer tarafa gitmiş.
Bu nani çakal.
Aa, orada da Byron var. O da gitti. Ne? Adam! 3 kişi. Adam sana tek atabilir. Oha.
In the like is dislike.
<laughs> 5 kişi kaldı ve sen 5 yüksün. Allah Rico.
Şu an Rico beni alır.
Alır mı? <laughs> Alır diyor ya. Alamaz da demiyor. Alır diyor ya çocuk. Anam.
Same him. La oğlum bir gidin lan başımdan.
Aha, ulti atacak.
Brum.
Adam iyi çıktı.
Ya oğlum ya. Dörde girdim, bir şey olur mu?
Dındırıdın. Olmaz be. Yay! 15 rütbe.
Sonunda.
Oğlum ne sonundasın lan?
Görevlerde ha.
Sana bugün bir haberim var.
Söyle.
Söyleyeyim mi?
Söyle.
Bugün kupa ligi bitti. Senin kupaların o yüzden gitmiş olabilir.
Saçmalama, sen yaptın.
Ben yapmadım. Yemin ederim kupa ligi bitti. Turbo Max alsana.
Alayım mı? Arkadaşlar eğer bu videoya 35 like gelirse Biriktirip
Bugünün ikinci videosunda Turbo Max geliyor. Alacaksın mı almayacaksın mı?
evet.
İki elmasın kalacak bak.
Yok harcamayacağım ya ben. Ben biriktireceğim. Brawl Pass alacağım. Önceki sezonda Brawl Pass'imi aldım zaten senin sayende.
Evet, benim sayemde hesabına 30 elmas çeken de bendim bunu.
140 elmasım vardı. Şimdi ne yapsak ya? Bir kadar veremedim.
Şimdi sana görevini veririm.
Aa, bir şey söyleyeceğim. Bulla ver. Bullu 20 rütbe yapacağım.
Tamam, bunu 20 rütbe yapacaksan şimdi tek hesaplaşmaya gidiyorsun. Gir tek hepe. Gir. Birinci olacaksın.
Çalılı bir şey yok mu? Çalılı bir şey.
Aha 5 artı 5. Gir ona. Gir.
Oğlum burada kupa gelmiyor.
Olsun. Seni test edeceğim.
Tamam abi. Ya oğlum bak. Bak Barley var şansıma. Hay şansıma.
İnternet de gitti. Aa, Barley diğer şeye vuruyor.
Abo!
Aa, biz ne yapacağız?
Laskopat geliyor.
<laughs> Ali bir şey diyeceğim. Biz burada nasıl bir şey yapacağız?
La oğlum aksesuarım var. Canım giderse direkt yenisini doldururum.
Super Ranger Brock.
Allah.
Basma lan boş yere aksesuar. Oha, burada bir sürü enerji var lan. Nasıl geçeceğiz biz oraya?
Oğlum ya. Of, Laskopat'a bak.
Dynamite'a bak ya.
Oha, aksesuarım varmış başından berinde.
Oğlum niye atlamadın? Biz de Bro 7 seviye.
Oha.
Biz de Bro 7 seviye mi yapsak acaba?
Ya oğlum ya şunu öldür Allah. Aa, aksesuarı bitti ki o adamın. Ay. Gelmiş.
Gelir gelir. Bas aksesuarını.
Allah Allah.
Da şimdi ona vurabilirsin. Git yanına.
Oğlum ben korkuyorum.
Oradaki yükleri al.
Aa, benim canım ondan yüksek.
Git oğlum.
Bak.
Git. Onları da al. Onu vur vur vur. Vur.
Ben ne yapayım ya, ölecek sonunda zaten.
Hadi vursana. <laughs> Adam yanlış yere vuruyor la. Hadi yanına gideceksin. Gülüyor la. Ultinle bitir onun işini.
Ya ben biliyorum ne yapacağını o çakalın. Bak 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 şimdi ne olacak bak. Bak bak bak.
Dın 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 dın.
Bak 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 bak.
Biliyordum.
Gördün mü? Bu kadar.
Dedim testi başardın şimdi.
Birinci oldum.
Normal tek hesap. Normal tek hesaplaşmada birinci ol. Gir.
Ay yanlışlıkla şuna bastım.
Bu arada arkadaşlar kulübümüze de gelebilirsiniz. Kulübümüzün adı 800 kupalılar. Buraya da gelebilirsiniz. Yani burada hani şu az önce yanımdaki arkadaşım var. Bu da Tomar 753. Bu da Bro Pes aldı. Kral Lou'yu aldı mı bilmiyorum onu da.
Alamadım. Alamadım.
Hadi.
62'de kaldım ya.
Aga be.
70'e gelseydim alacaktım.
Arkadaşlar bu arada da yarın canlı yayın yapacağım. Gelebilirsiniz. Sizinle dostluk maçı yapacağız.
Ne? Yok artık. Kulüptekilerle birlikte. Kulüptekiler görsün.
Yani sizinle de birlikte yaparız.
O zaman yarın benimle birlikte yapıyoruz. Bu kim lan? Ben miyim o?
Sen buradaysan sen değilsin ya. O başka Tomar Bibile.
Aa, evet, başka bir tane Tomar var arkadaşlar. Beni çaldı. <laughs> Arkadaşlar benim Bibim var.
Sakın onu davet etmeyin Bibile.
Arkadaşlar benim en sevdiğim karakterim Bibi.
Evet.
Adam da Bibi yapmış. Allah. Shelly'nin o ikinci aksesuarı var ya, çok iyi. Bir de birinci aksesuarı. Adamın direkt yanına gidip direkt öldürebiliyor. Çok güzel. Penny'yi alırsın ya.
Bak şaşırtmacı yaptım. O beni gitti sanıyor orada. Selamünaleyküm.
Don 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 don.
Gördün mü? Aldım hemen.
Hadi hadi şunun yanına git Penny. Başkasını ölecek oğlum. Biz öldürelim onu. Hayır.
Ya ben ne yapayım ya? Piper beni alır zaten.
Evet alabilir. Canını bas bence. Veya basma.
Allah.
Oo, Piper'ın aksesuarı olsa var ya bittin sen.
Fake attım. %1000 bittim.
%1000. Hadi vur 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 vur.
Edgar oraya gitti. Çok güzel.
Edgar. Edgar'ı.
Allah Allah Allah.
Aha.
Piper yenge gel, aldım seni. Ha ha ha.
Git yanına git git.
Artist.
Git git.
Artistlik gücü.
Don.
Boom. Aa, bulla pro oynuyorum ben ya. Aga.
Ama daha 4 kişi var, sen birinci olacaksın.
Şurada bir yok mu gördüm, bana mı öyle gel? Ha yok.
Kaktüsmüş. Yük derken adamı kastediyor. Adamı öldürecek ya. <laughs>
Ya birinci olursam çok güzel olacak bu benim için. 10 artı 10 kupa baya baya bir güzel.
Don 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 don. Dındır dın dın dır dır dın dın. Selamünaleyküm.
Cam basayım şurada be. Heh, şimdi ne olacak?
Şimdi öleceksin mi der.
Nani?
<laughs> Sen bu delilerden ne çektin? Ne günah işledin sen bunlara?
Bilmiyorum.
Sürekli karşına çıkıyorlar iki maçtır.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Byron'ı 15 rütbe yaptık.
Ve sizin için ekstra bir şey yapıyorum.
Bulu
Ve arkadaşıma son bir görev veriyorum. Cin ile şarkını söyleyerek savaşacaksın. Şarkıyı birazcık söyle, savaş söyle, öyle yapacaksın.
tek hesaplaşmada.
Bir şeye bakacağım. Evet, ben o değilmişim. Dediğim arkadaş bu arkadaşlar. Onu da gösterelim.
Hayır bu, bu evet tamam.
Dediğim arkadaş.
Oha, koltuğu 10 seviye.
Tamam arkadaşlar, ben bu kardeşten özür diliyorum. <laughs>
Benim de nanim 10 seviye.
Evet.
Sprout'um da 10 seviye olacak. Az kaldı. Max olacak.
Max. Hangi Max? Oyundaki Max mı? Nasıl yani? Anlamadım ben. Şarkıyı söyle, şarkıyı.
Seviye olur. Gene çıktı gene. Gene gene gene. Gene çıktı gene. Gene gene gene.
Öleceksin gene.
Gene çıktı gene.
Öldün gene.
Aga be. En azından 9. olsaydım.
Brrr.
Gene. Arkadaşlar biz size kanal lafın bir şeyini göstereceğim. Bakın.
Şu anda çok sert biri görünüyor değil mi? Köpekler nasıl dost canlısı olur arkadaşlar? Kuyruklarını sallarlarsa.
Dıt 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 dıt.
Ve kuyruk sallıyor.
Öyle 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 öyle.
Çok sert görünse de aslında iyi biri.
Bakın kuyruğunu şöyle sallıyor. Öyle öyle öyle.
Vıdı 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 vıdı.
İşte böyle sallıyor.
Elleri de boş ya. Bunun ellerine bir şey getirselerdi. Arkadaşlar, arkadaşımın istediği karakter.
Hiçbiri efsanemim yok ama tek
Mortis kaldı. Evet, Mortis. Mortingen Streisen.
gizemlilerden tek bu kaldı. Arkadaşlar bir de size bir şey göstereceğim. Crow'la sınırsız ulti taktiği göstereyim mi size?
Spike'la değil miydi o?
Yoksa Spike'la olmuyor.
Nasıl yapacağım?
Şuradan bir ulti kasayım arkadaşlar bakın. Bazılarınız biliyordur ama ben bilmeyenler için göstereyim yine de.
Öldür şunu.
Hayır asla.
Ha evet, bunu biliyorum.
Bakın arkadaşlar.
Bunu böyle böyle öldüreceğim.
Evet.
Haklısın lan, 50.000 canı gitti bile. Arkadaşlar
Arkadaşlar bir de size bir şey göstereceğim bakın. Ya olmadı ya.
ne yapacaktım ki?
Neyse boş. Ya aga be. Ben böyle oynamayı bilmiyorum. Heh böyle. Kaydet. Heh. Tamam.
At ultini. Arkadaşlar gizem göstereceğim. Eskiden Crow sadece böyle bir çizgi vardı. Artık sonuna çarpı da koydular. Sprout'un da öyle.
Oha!
Yürüdü arkadaşlar, gördünüz mü? Zıplamadı, yürüdü.
İnternet çekmediği için.
Bir daha yap bakayım.
Bak. Şöyle. 1, 2.
Olmadı.
Hadi be.
Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı.
Eğer bu videoya 35 like gelirse yarın canlı yayın yapacağız sizlerle birlikte ve kulüptekilerle. Yani kulüptekiler tabii şey olursa çevirim.
Arkadaşlar size bir müjdem yapayım. Yarın benimle yapacaksın dostluk maçını.
Yarın oyuna girersen tabii kardeşim.
Girerim kardeşim, gireriz. Her zaman gireriz. Biz Brawl Stars'a ne zaman girmedik? Her gün girerim.
Aa, ben hiç görmedim.
Ah, arkadaşımdan büyük laflar. Avan davan davan. <laughs>
Bakın şimdi Türkiye şeyi yapsam istiyorum ama olmuyor işte.
Vidi vidi vidi. Hadi atla bakalım.
Bak. Olacak olacak.
Şunu öldür. Ben yapabilir miyim bir kere de? Bir kere de ben yapacağım.
La olmadı, bekle. Ben böyle oynamaya alışık değilim.
Ben alıştım. Neyse. Şimdi geri alıyorum. Bakın şimdi hemen süper gücümü kısacağım. Şundan bir vurdum. Aa, hep vuracağım ben buna. Tamam, vurdum.
Ulti de.
Kapanışı şu robotu öldürerek yapalım. Evet. Ve son arkadaşlar, bu robotun işi bitti. Robotun geri gelmemesi için elimden geldiği sürece vurmam gerekiyor bunlara. Havada çıkış yaptık arkadaşlar. Ve bugünlük videomuz bu kadardı. Kapanışı da arkadaşımız Cin'le yapalım. Ama Piper yengeye de bir ne yaptığını soralım. O Piper, ne yapıyorsun?
İyiyim vallahi. Sen ne yapıyorsun?
Sana bu gıcıklığının çaresini arıyorum. Gale amca, ne yapıyorsun? Duyuyor musun beni dede? Gözlerini kapatmış, duymuyor.
Evet. Evet evladım.
Evet arkadaşlar. Ve şimdi İbrahim'in şarkısı.
Gene çıktı gene. Gene gene gene. Ve sonraki videomuzda görüşürüz arkadaşlar.
Ama bir kutu açayım mı be? Savaş kutusu.
Hadi evet evet.
Bir savaş kutusu açıyorum. Bunu açıyorum. Çıkmadı.
Hiçbir şey çıkmadı.
Güç puanlarını göreydik.
Evet, altında göreydik ama neyse.
Evet.
Bugünlük videomuz bu kadardı arkadaşlar. Eğer böyle tarz videolar gelmesini istiyorsanız bu videoya 35 like gelsin. Sonraki videoda
Evet ve şu anda arkadaşlar. Evet, bir rekor kırdık. Şu anda rekor kırdık. İlk videomuzda 15 dakikalık oldu. Alkış. Evet, alkış. Evet. Bugünlük videomuz bu kadardı. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.